Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu ördekler kimin lan böyle? Yabani ördekler bak. Üç tane. Görüyorsunuz değil mi nasıl gidiyor? Bakın ne diyecekler. Öndeki erkek, ortadaki dişi, diğeri farklı. Vallahi merak ettim hey. Bunların sahibi, sahibi yoktur ya. Benim arkadaşlar çalıştığım alan restoranın e, güvenliğini sağlıyoruz. Öyle yani. Devreye atayım dedim, bunları gördüm. Vallahi gidiyor. Balık var mı balık? Şunları takip edelim. Neyse arkadaşlar. Kümeste görüşürüz. Evet arkadaşlar, hayvanların yanına geldik. Bu tavuklarımız cücüler arkadaşlar böyle yayılmışlar ya. Sanki gözü böyle bayağı çok gelmeye başladılar ha. Baksana şunlara. Oh maşallah. Kocaman oldunuz lan, hadi iyisiniz. Şimdi size ben ne vereyim? Şurada yufka falan var. Piliç vereyim. Tamam geliyorum Rena, geliyorum, tamam bekle. Sakin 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 sakin. Bu itleri arkadaşlar ayırayım mı diyorum artık. Ayırma zaman sanki yavaştan geldi ya. Zaten o tavukları artık yavrularını ayırdığım için herhangi bir sıkıntı yok. Aslında ayırsam iyi olacak. Kazları mesela bu alana alacağım. O tarafa mesela Hintleri koyabilirim. Yani olabilir. Montum düştü. Şu köpeğimizi salalım, sonra diğer köpeği salacağız. Tamam, üstüme çıkmayın. Pişt, dur. Dur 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 dur. Dur ama. Hayır. Şşt, şşt, sakın sakın sakın. Üstüme oturma. Baksana bayağı kilo aldı artık şeyden arkadaşlar. Ne onun ismi? Doğuracak ya yine. Yine doğuracak. Çok doğuruyor köpek be. Şimdi Max, burada mısın yavrum? Max gel. Gel kızım gel. Bu da arkadaşlar köpek maması var, köpek maması yemiyor. İlla buna ekmek vereceksin. Bak şimdi yufka yufka vereyim, bak nasıl yiyecek. Dur. Şunu açabilirsek ya, öyle bir düğüm atmışlar ki bizimkiler. Sağ olsunlar. Right. Nasıl açacağım ben bunu? Şunu bir açayım ben arkadaşlar. Gel gel. Şuraya dökelim. Bak nasıl alacak. Küflenmiş mi bu? Şu çok şu bunu alalım. Şundan biraz da buna sıkıntı olmaz. Daha önce arkadaşlar çok verdim böyle hayvanlara. Herhangi bir sıkıntı olmuyor yani. Oo bak bak bak. Bak şimdi aldı gitti, görüyor musunuz? Sen görüyor musun bunu?
Maması maması yemiyor, görüyor musun? Böyle bu hayvan. Tamam yavrum. Yiyorsun sonra. Şunu vereceğim. Ulan hadi sana çöpen bakayım hayvana. İşte atalım. Dün arkadaşlar kazımız e, yumurta yapmış. Bu. O yumurtayı da e, şeyin altına koydum. Kuru kazımızın altına koydum. Şu an altında bir altı tane yumurta var. Gurkumuza bakalım bir. Şey demişsiniz arkadaşlar, gurkun yanına yem su koyma demişsiniz. Hayvan çıksın falan gezsin, dışkısını yapsın diye. Ee, herhangi bir sıkıntı yok. Ben şey yapıyorum genelde mesela. Hayvanı kendim salıyorum. Daha önceki mesela videolarımda görmüşsünüzdür. Gurklarımı genelde hep salıyorum. Mesela yem bitmiş, suyu azalmış, su vereceğim. Şu yumurtası mesela şey oluyor bak, altına alamıyor. Daha sonra alıyor da arkayı göremiyor. Bak şunları mesela önüne alacağız. Hazır gelmişken şunu böyle çıkartıyoruz. Tamamdır. Bundan arkadaşlar umutlu değilim. Oo. Çünkü yumurtaları çok şey, tam altına almıyor. Yumurta az olmasına rağmen gene altına alamıyor. Tecrübesiz herhalde. Bak gitti. Kaz yavrularımızı iki gündür buraya koyuyorum. Çok şükür arkadaşlar fare yemiyor. O ortanca kazlar var ya, onları. üç, dört, beş, altı. altı bir tane var, tamam. Neydi kaz yavrularımız bak. Monta düştü. Kaz yavruları sen herhalde sabredecek ama. Gel. Diğer kazı salalım mı? Üstüne yaptı hayvan. Civcivlerimiz ne alemde? Aslında arkadaşlar civcivi de buraya koydum. Nerede? Şu arkada bakın. Bunları. Yem döküyoruz mu? Yok, yemimiz var, tamam. İlk gün var ya arkadaşlar, bu ufak en ufak civcivler var ya. Onlar şeye saldırmaya başladı. Aziz'in civcivine saldırmaya başladı. Şuna. Şimdi alışmışlar. Şu bak. Bakan Yiğit var ya. O Yiğit arkadaşlar. Bizim bunu dövdü ya. Çekecektim o an size de. Şarjım çok azdı. Bakın. Şş, vurma. Gel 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 gel. Gel. Gel yavrum gel.
Reyna. Sen mama yer misin? Bu köpeği arkadaşlar e, Azizler bir aşı yaptırdılar. altı yüz lira verdiler. Mantar aşısı büyük ihtimalle o. Köpeğin çünkü bak patlarına falan bir şeyler çıkıyor. Şöyle. altı yüz lira verdi vallahi. Tabi az vermedi de verildi. <coughs> Elhamdülillah. Şimdi kazımız biraz geçsin. Sonra gene kapatacağım bunu. O kadar dediğiniz yerinde kazı oturmaz oturmaz. Bütün yumurta ziyan ettik. Bakın hayvan oturdu. Bir daha sizi dinlemeyeceğim bak ha. Yani demek ki arkadaşlar hayvan oturuyormuş be. Yani Linde kazı bu. Bayağı bekledik ama bayağı bir durdu. İyi yumurta da yaptılar. Bakayım onları yerlere buluşturayım. Bunun tepkisini merak ediyorum diğer kaz yavrularına karşı. Git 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 git. Kaçmayın lan. Biz geri ona gidiyor. O peşinden koşuyor. O, o, o. Var deşiyorlar. Oturan grup. Bak onun peşinden gidiyor. Aa. Dövmeye mi gidiyor yoksa onlara sahiplenmeye mi gidiyor anlamadım ben. Vallahi peşinden gidiyor öyle. Koruyacak herhalde onları. Yürüyün gidin lan. Bak gittiler. Lan nereye gidiyorsunuz? Allah kas takıldı peşine gidiyorlar. Lan beni yeşiller sokmayın be. Size şeye bakalım mı? Şu yan tarafa bakalım, yılan var mı gene? Ha vuracak. Vuracak vuracak. Ah bir tane şey çıksa var ya. Yılan size göstersem. Ne izlenme olur ama ha. Ha tamam iyi iyi iyi. Evet arkadaşlar. Bir daha sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.